Sağlığımızı nasıl korumalıyız? Hangi doğal takviyelere başvurmalıyız? Hem hasta olduktan sonra ne yapmalıyız, hem hasta olmamak için ne yapmamalıyız? Biraz bunları öğrenelim. Esma Murat karşımızda, yanında da bir konuğu var. Esma, hemen sözü sana bırakayım.
Evet Sultan Arınır, havalar soğudu. Havaların soğumasıyla birlikte hastalık mevsimi de geldi. Son günlerde kime sorsak çevremizde herkes hasta, ya grip ya soğuk algınlığı ya da üst solunum yolu enfeksiyonu geçiriyor. Ancak bu hastalıklardan kurtulmadan önce öyle sonrasında da torba torba ilaçlar kullanmaya gerek yok. Çünkü doğal yollarla da bu hastalıktan kurtulmanın ve öncesinde de bağışıklığı güçlendirmenin yolları var. Şimdi biz de konunun detaylarını uzman konuğumuzla dinleyeceğiz. Kendisi bize çok güzel bir sofra hazırladı ve bize çaylar yapacak. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Mevsimlerin soğukluklar artması nedeniyle şimdi size 3 tane tarifimiz var. Kış çayları tarifi. Şu anda hibiskus çayı tarifini vereceğim size. Hemen şöyle yapmaya başlayalım. Hibiskus antioksidan açısından zengindir. Bağışıklığımız oldukça iyi gelir. Birazcık hibiskus çayı atıyoruz. Böyle zencefil atacağız. Dilimlenmiş zencefil. Siz isterseniz bunu rendeleyebilirsiniz. C vitamini açısından içerisine limon ilave edeceğiz ve yine C vitamini açısından portakal ilave edeceğiz. Hem aroma verecek hem de lezzetini artıracaktır. Antioksidan açısından da grip ve soğuk algınlık dönemlerinde sizi destekleyecek bir bitki çayı yaptık şu anda. Şöyle.
Ne kadar süre demlenecek size sorsak?
Demleme süresi bitki çayların bir ortalama 10-15 dakika olması gerekiyor.
Peki hocam neye iyi gelecek şimdi bu çay?
Bağışıklığımızı toparlamamıza fayda sağlayacaktır. Zencefil zaten bizim bağışıklığımızı koruyucu bir etkiye sahiptir. Hibiskus antioksidan açısından zengin ve C vitamini açısından da oldukça faydalıdır. Yine aynı şekilde portakal ve limon da C vitamini açısından zengin ve çayımıza aroma verici bir meyvedir aslında.
Süper hocam. O çayımız demlenirken hemen ikinci çayımızı yapalım. Adı nedir sizden dinleyelim.
Meyveli kış çayı tarifi benim en favorilerimden birisidir bu. Hemen şöyle çayımızın tarifine geçmeden önce dilimlenmiş elma, portakal, çubuk tarçın, limon dilimi, tane karanfil bulunmakta. Şimdi isterseniz içerisine lezzetini artırmak adına birazcık bal ekleyebilirsiniz.
Evet hocam. Şimdi öncelikle ne koyuyoruz içerisine çayımızın?
Portakal yine aynı şekilde ilave edeceğiz. Benim kış dönemlerimde özellikle vazgeçilmezimdir. C vitamini açısından zengin. İçerisine elma dilimi ilave edeceğim. Elma diliminin de ağrı kesici özelliği vardır. Yine aynı şekilde aroma verecektir. İçerisine tane karanfil ilave edeceğim birazcık. Tane karanfilin hazımsızlığa iyi gelen bir etkisi vardır ve ağrı kesici özelliği vardır. Özellikle kış dönemlerinde gribal enfeksiyonlara bağlı ağız yaralarımız çok fazla gelişir ve buna da fayda sağlayacaktır.
Ve yine en sevdiklerimden çubuk tarçın kan şekerini dengeleyici özelliğe sahiptir. Malum kış dönemlerinde daha katı besleniyoruz. Su tüketimini çok azaltıyoruz ve kilo artışları oluyor. Bu da sizin kan şekerinizi düzenleyici bir etkiye sahip olacak ve bağışıklığınızı yine aynı şekilde destekleyecek. Hemen limonlarımızı da içerisine ilave edelim ve yine bir 10-15 dakika demlemeye bırakabiliriz çayımızı.
Süper hocam. Şimdi üçüncü çayımıza gelelim. Hızlıca onu da yapalım.
Şimdi üçüncü çayımızı alalım hemen buraya. Biliyorsunuz kaygı, stres hepimizin dönem içerisinde yaşadığı bir durumdur. Sakinleştirici bir çay tarifi vereceğim. Akşam evinizde televizyonun karşısında rahat böyle huzurlu bir şekilde dinlenirken stresinizi, kaygınızı azaltacak hemen çay tarifi. Bir tutam birazcık ıhlamur ilave etmek istiyorum içerisine. Ihlamur boğaz ağrılarına, öksürüklere iyi gelir ve ağrı kesici özelliği vardır. Papatyanın sakinleştirici özelliği vardır ve yatıştırıcı etkiye sahiptir. İçerisine yine birazcık kuşburnu ekleyeceğim. Kuşburnu da kış döneminde antioksidan açısından zengin ve bizim bağışıklığımızı koruyucu etkiye sahiptir. Yine bu çayımın içerisine de aroma ve lezzet versin ve akşam evimizde bu çayı yudumlarken yemek sonrası hazımsızlığa iyi gelmesi adına tane karanfil ve çubuk tarçın ilave ediyorum. Bu çayımızı da beklemeye alacağız. Dilerseniz bu çayımızın içerisine 3 tane çay tarifi yaptık. Birazcık bal ekleyebilirsiniz. Tadını birazcık aromasını değiştirecektir. Damak zevkinize göre bunları ayarlayabilirsiniz.
Hocam yani o zaman öyle torbalarca ilaç kullanmamıza gerek yok. Hem hastalık esnasında hem de hastalık öncesinde bu çaylarla bağışıklığımızı güçlendirebiliyoruz. Hemen ilk çayımızın tadına baksak.
Evet, hemen şöyle çayımızın, evet gördüğünüz gibi hibiskusun sayesinde çok güzel bir renk verdi çayımız. Şöyle.
Evet hocam çok güzel görünüyor. O zaman siz bakın tadına.
Tamam, bunun tadına ben bakıyorum hemen. Oldukça güzel.
Çok teşekkür ederiz efendim. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Toparlayacak olursak dedik ki hastalık mevsimi geldi. Son günlerde kime sorarsak herkes hasta çevremizde. İşte bu hastalık öncesi ve sonrasında bağışıklığımızı güçlendirmek için sizlere 3 tane ayrı ayrı çay tarifi verdik diyelim ve sözü tekrar bu noktadan size bırakalım.
Peki Esma Murat'a ve konuğuna teşekkür edelim. Şimdi devam edelim. Başka bir bağlantımız daha var. Çamlıca Kulesi'ndeki simülasyon alanına gidelim şimdi. Çünkü artık son günler.